A T V'nin sevilen dizisi Bir Zamanlar Çukurova yüz yirmi beşinci bölüm fragmanı ile karşınızdayız. yüz yirmi dördüncü bölüm birbirinden heyecanlı sahnelere eşlik edeceğiz. Saniyenin ölümünün ardından konakta kahyalık rekabeti başladı. Gaffur ve Reşit arasındaki kahyalık rekabeti hularda çalışanları erzak ihtiyaçlarını karşılamasına yardımcı oldu. Rekabetin çok kızışması sonucunda konakta gerginlik başladı. Durumu öğrenen hanımağa çözümü adil oylama kullanılarak halk oylamasına sundu. Hal böyle olunca hularda çalışanları memnun edebilmek için iki rakip fedakarlıklarını sergilemeye başladı. Züleyha'nın Mehmet Kara'ya olan güvensizliği halen devam etmekte. Mehmet Kara tüm çabalarına rağmen Züleyha'nın kalbini bir türlü kazanamadı. Diğer yandan Mehmet Kara'nın çabaları bunlarla da son bulmuyor. Şermin Yaman ve Betül'ün planını öğrenen Mehmet Kara, Vahap'la ortak karar alıp Betül'ü kaçırırlar. Betül'ü konaktan Mehmet Kara'nın adamları Betül'e büyük gözdağı verir. Betül'ün bütün yaşananlardan dolayı pişmanlık içerisinde annesinin başından geçenleri anlatır. Şermin'le Betül'ün planı böylece bozulur. Züleyha'nın Fikret'le olan dostluğu son mu bulacak? Mehmet Kara filme devam edecek mi? Gaffur kayhalık seçimini kazanabilecek mi? Tüm soruların cevabını haftaya yüz yirmi beşinci bölüm fragmanı ile yine karşınızda olmak ümidiyle kanalımıza abone olup bizleri takip edebilir, beğeni atarak da bizlere destek olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyoruz.